Nur Fettahoğlu 12 Kasım 1980 yılında Almanya'da dünyaya geldi. Baba tarafından Arnavut kökenli Giritli, anne tarafından ise Kosovalı Arnavut olan aile üyeleri Rize'ye göç etti. Beşiktaş Lisesi'nden ve Haliç Üniversitesi Moda Tasarım Bölümünden mezun oldu. Çeşitli bankalarda görev aldıktan sonra SkyTürk'te borsa spikerliği yapmaya başladı. Oyunculuğa Benden Baba Olmaz ile başladı. Ardından Gönül Salıncağı'nda rol aldı ve Aşk-ı Memnu'daki Peyker Yöreoğlu rolüyle yıldızı parladı. 4 Eylül 2008 ile 4 Haziran 2010 tarihleri arasında Kanal D'de yayınlanan romantik ve drama türündeki dizide rol aldı. Başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat ve Selçuk Yöntem paylaştı. Dizi final bölümüyle Türk dizi tarihinin en yüksek izlenme oranına sahip dizisi olarak tarihe geçti. Kerem Çatay tarafından yaratılan dizi İstanbul'da aynı evde yaşayan iki insanın yasak aşkını ve etrafındaki hayatı konu aldı. Dizi Halit Ziya Uşaklıgil'in 1899 yılında yayınlanan aynı adlı romanından uyarlandı. Aşk-ı Memnu 2008 yılının en popüler ve en çok izlenen drama dizilerinden biri oldu. Final bölümünde dizi izleyicilerin yaklaşık %73,7'sini ekran başına çekti. İki sezondan oluşan dizi 24 Haziran 2010 tarihinde yayınlanan 79. bölümüyle final yaparak sona erdi. Her yaz sezonunda Kanal D ekranlarında yayınlanmasıyla popülaritesini koruyan ve en çok izlenen Aşk-ı Memnu, Türk televizyon tarihinin en çok tekrarı yayınlanan televizyon dizilerinden biri oldu. Dizi babasının ölümünden sonra Adnan Bey ile evlenen Bihter Yöreoğlu'nu ve eşinin manevi yeğeni Behlül ile yaşadığı yasak aşk üzerinde yoğunlaştı. Bihter ve henüz üniversitede okuyan eğlence düşkünü Behlül'ün Adnan Bey'den ve evde yaşayan diğer insanlardan gizli bir ilişkisi oldu. Onların hayatlarında ve yaşadıkları dramatik olaylar ayrıca Atasay, Lunal, Dove gibi firmaların reklam filmlerinde oynadı. Kurtlar Vadisi Filistin filminde Necati Şaşmaz ile başrolü paylaştı. Ayrıca Muhteşem Yüzyıl adlı dizide Mahidevran Sultan'ı canlandırdı. Times Productions tarafından yapımcılığı üstlenilen dizi ilk olarak Show TV'de, daha sonra Star TV'de yayınlandı. Dizide tarih ve kurgu işlendi. Temel olarak Osmanlı İmparatorluğu Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın ve nikahlı eşi Hürrem Sultan'ın hayatı, Hürrem Sultan'ın evlatları için giriştiği taht mücadelesi ve saray hayatı üzerine kurgulandı. Senaristi Meral Okay dizinin bir kurgu olduğunu ve bu sebeple gerçekleri yansıtmak zorunda olmadığını belirtti. Muhteşem Yüzyıl ilk sezonuyla Antalya Televizyon Ödülleri'nde 12 dalda aday gösterildi ve en iyi drama dizisi, en iyi drama erkek oyuncu dahil 4 dalda ödülün sahibi oldu. Okan Yalabık en iyi drama erkek oyuncu seçildi. Dizi ikinci sezonuyla ilk sezonun oranla daha fazla ödüle layık görüldü. O yıl Üçüncüsü düzenlenen Antalya Televizyon Ödülleri'nde 8 dalda aday gösterildi. En iyi dönem dizisi ve en iyi senaryo ödüllerini kazandı. 39. Altın Kelebek Ödülleri'nde ise en iyi drama dizisi ödülü verildi. Oyuncu Meryem Üzerli ise en iyi drama kadın oyuncu ödülünün sahibi oldu. Nur Fettahoğlu ise Ayaklı Gazete Televizyon Yıldızları Ödülleri'nde dönem dizisi yardımcı kadın oyuncusu ödülünün sahibi oldu. Ardından Kanal D ekranlarında Hayat Yolunda adlı dizide doçent doktor Şafak Günay karakterini canlandırdı. 2019 yılında Kardeş Çocukları dizisinde Umay Karay rolüyle oldukça beğenildi. İlk bölümü 27 Ocak 2019 tarihinde yayınlanan dizinin yönetmen koltuğuna Faruk Teber oturdu. Başrollerini Mehmet Aslan, Ayça Bingöl, Nur Fettahoğlu ve Afra Saraçoğlu paylaştı. İki sezondan oluşan dizi 8 Ekim 2019 tarihinde yayınlanan 21. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2020 yılında Babil dizisinde rol aldı. Eda Saygın rolünü canlandırdı. Başrolleri Halit Ergenç, Ozan Güven, Onur Saylak, Aslı Enver, Birce Akalay ve Nur Fettahoğlu paylaştı. Psikolojik gerilim türündeki dizi 20 Kasım 2020 tarihinde 20. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından Kağıt Ev dizisinde rol aldı. Şimdilerde ise Gelecek Uzun Sürer adlı dizide Beliz karakterini canlandıracak. Dizi için şimdiye kadar Aytaç Şaşmaz, Mert Yazıcıoğlu, Hafsa Nur Sancaktutan, Aslıhan Malbora, Necip Memili ve Nur Fettahoğlu gibi isimlerle anlaşma yapıldı. Gelecek Uzun Sürer dizisinde Mert Yazıcıoğlu'nun dizinin ana karakterlerinden biri olan Brandon Walls'u canlandıracağı öğrenildi. Gelen bilgiye göre Aytaç Şaşmaz da dizinin yakışıklı ve asi karakteri Daylan'ı canlandıracak. Diğer oyuncuların canlandıracağı karakterler de büyük bir merakla bekleniyor. Fox TV'nin yeni sezonda ekrana gelecek olan Ay Yapım imzalı Gelecek Uzun Sürer dizisini Çukur ve Üç Kuruş'un senaristi Damla Serim kaleme alacak. Dizinin yönetmen koltuğunda ise Deniz Yorulmazer oturacak. 1990-2000 tarihleri arasında ABD'nin Fox kanalında yayımlanan ve tüm dünyada ilgi gören televizyon dizisi Türkiye'de Evimiz Hollywood'da adıyla yayımlanan dizi sırasıyla Interstar, Kanal D, Show TV ve Sine 5'te gösterildi. Başrol oyuncuları o yıllarda gençlerin idolleri olmuştu. Özel hayatına değinecek olursak Nur Fettahoğlu ilk evliliğini borsacı Murat Aysan ile yaptı. 2011'de evliliğine son verdi. İkinci evliliğini ise iş adamı Levent Veziroğlu ile yaptı. 2015'te boşandı. 2021 yılında anlaşmalı olarak boşanan Nur Fettahoğlu ve Levent Veziroğlu geçtiğimiz günlerde Etiler'de görüntülendi. Son olarak Birce Akalay'ın takım markasının yeni koleksiyonunu görmeye giden Fettahoğlu, Levent Bey ile görüşüyor musunuz sorusuna Levent kızımın babası, biz görüşüyoruz, sizin haberiniz olmuyor. Levent'le çok iyi arkadaşız dedi.